Sevgili izleyiciler, bugün Emin Adımlar olarak Hannover'in en bilinen alışveriş adreslerinden birindeyiz. Hannover'in kalbinde Türk ve Alman komşuluğunun iç içe geçtiği bu semtte bu market her gün binlerce müşteriyi ağırlıyor.
Evet sevgili seyirciler, sizlere bugün Hannover'den sesleniyoruz. Hannover'de yaklaşık 15 yıldır faaliyet gösteren Bizim marketi ziyaret ediyoruz. Marketin yöneticisi Oğuzhan Bey yanımızda. Kendisiyle birebir röportaj yaparak marketleri hakkında bilgi alacağız. Evet Oğuzhan, merhabalar.
Merhabalar Emin abi, hoş geldiniz.
Teşekkür ederim. Sen de yayınımıza hoş geldin Oğuzhan.
Hoş bulduk.
Evet Oğuzhan, kısa olarak ben seni tanıtmak isterim.
İsmim Oğuzhan Fatih Mermertaş. 1993 Hannover doğumluyum. Yani burada doğdum, büyüdüm. Aslen Trabzonluyuz. İşte
Trabzonspor diyorsun mu?
tabii ki yani. Evet.
Okay.
<laughs>
Evet, istersen market hakkında biraz şöyle geniş bir bilgi alalım. Bu marketçilik işine ne zaman girdiniz? Nasıl, memnun musun? Marketinizin yeri, büyüklüğü hakkında.
Evet, babam yaklaşık 15 sene önce bu işe başladı. Hannover Rickling şubesini açtı.
Babam dedim, baban Eyüp Mermertaş, tanırım.
Evet. <laughs> Evet. 15 sene önce başladı. Biz de işte biraz çekirdekten büyüme abimle birlikte çocukluğumuzdan beri aslında bu işle meşgulüz. Ama okullar bittikten sonra tamamıyla bu işe atıldık abimle birlikte.
Yani bu işe diyorsun, bu branşa yabancı değilsin. Çekirdekten yetiştik ve A'dan Z'ye her şeyini en ince noktasına kadar biliyoruz.
Yani inşallah öyle olduğunu düşünüyorum, evet.
Şimdi ben girişte gerçekten de tebrik ediyorum. Çok şahane bir market.
Teşekkür ederim.
Gerek büyüklüğü, gerek dizaynı, gerekse ürün çeşidi hakkında yani gerçekten takdir edilecek bir market. Evet, istersen market hakkında şöyle geniş bir bilgi alalım.
Ya marketimiz Hannover Rodebuch'ta, yani Großbuchholz eyaletine ait. Yaklaşık 1200 metrekare satış alanımız mevcut. Kasap bölümümüz var, oldukça geniş. Manav bölüm, şu an bulunduğumuz bölüm gayet geniş. Yanı sıra postane ve DHL yani kargo işlemlerini de burada müşterilerimiz gerçekleştirebiliyor. Yani yurt içi, yurt dışı kargoları gönderebiliyor, mektupları gönderebiliyor. Türk pastanemiz var kiraladığımız.
Müşteriler buraya gelince diyorsun markette alışverişlerini yapıyorlar, pastaneye gidiyorlar, pastalarını yiyorlar, kahvelerini yudumluyorlar.
Evet. Aynen.
Onun haricinde kasaptan istedikleri gibi helal et ürünlerini alıyorlar galiba.
Aynen öyle, evet.
Oğuzhan, ilk girişte marketinizin büyüklüğü ve uzunluğu dikkat çekiyor. Şunu sormak isterim. Manavınız kaç metre?
Manavımız yaklaşık yani metrekare olarak uzun, evet gayet uzun. Yani 15 metre, sadece bu bölüm 15 metre zaten.
Hı hı.
Toplarsak bir 40 metreye ulaşır.
Yani her türlü sebze, meyve, taze ürünleri burada günlük olarak müşterilerinize sunuyorsunuz.
Evet. Evet, meyve sebzelerimiz zaten günlük Hannover halinden geliyor. Taze olarak biz de müşterilerimize bu şekilde taze şekilde sunuyoruz.
Evet, et ürünlerinizi galiba sizin kuzularınız çok tercih ediliyormuş.
Evet, müşteriler tarafından kuzularımız tercih edildiğini düşünüyorum. Çünkü Alman kuzusu daha taze olduğunu düşünüyorum.
Sebebi?
Et çünkü daha kısa bir yol geldiği için daha taze bir şekilde müşteriye ulaşıyor.
Evet, Almanya'da Alman kuzuları daha fazla tercih ediliyor galiba, değil mi?
Evet, kesinlikle öyle olduğunu düşünüyorum. Evet.
Okey.
Hı hı.
Şunu sormak istedim. İnşallah bilirsin. Bu marketinizde kaç çeşit, kaç kalem ürün var biliyor musun sayısını?
Sayısı şu an yani bu şubede 8000 kaleme ulaştı.
8000.
Evet, evet. Yani her ülkeden ürünler barındırıyoruz, bulundurmaya çalışıyoruz. Her müşteriyi memnun etmeye çalışıyoruz bu konuyla ilgili.
Yani her gün bunları tek tek kontrol ediyorsunuz. Eksik olan ürünleri tamamlıyorsunuz.
Tabii evet. Siparişleri bizzat kendim yazıyorum. Yani arkadaşlar, iş arkadaşlarım da tabii ki yardımcı oluyor ve sürekli doldur boşalt oluyor yani. <laughs>
Marketimizde kaç kişi çalışıyor?
Bu şubemizde yaklaşık 25 kişi çalışıyor.
Diğer şubeniz başka bir semtte galiba.
Evet, diğer şubemiz yaklaşık işte dediğim gibi 15 sene önce açılan, orada da yaklaşık bir 25 kişi çalışıyor. Yani toplam bir 40-50 arası iş arkadaşımız var.
İleride bir market daha açmayı planlıyor musunuz?
Evet, yani Aralıkta bir şube daha açacağız inşallah. Evet, şu an yapı aşamasında.
Evet. Oğuzhan, başta dedin, babam dedin. Baban Eyüp Mermertaş'ı iyi tanırım, arkadaşımdır. Kendisi Türkiye'de olduğu için onunla birebir bugün röportaj yapma imkanı bulamadık.
Evet.
İnşallah ileride röportaj yapma imkanı bulacağız.
İnşallah.
Bu marketçilik branşına girerken babayın başarılarından dolayısı, daha doğrusu babayın tecrübelerinden yararlanarak mı yoksa kendi tecrübenle mi bu işe başladın?
Tabii ki babamın tecrübelerine dayanarak, yani babam bize gerçekten çok şey öğretti. Dediğim gibi zaten çekirdekten yetiştik. Ve babam bize yani azmin ne demek olduğunu, işte yılmamanın ne demek olduğunu çok güzel hayatı boyunca çok güzel yaşadı. Biz de onun yolunda ilerlemeye inşallah devam ediyoruz, başarmaya çalışıyoruz.
Oğuzhan, istersen biraz da ekonomik krize değinelim. Yani Almanya'da bir ekonomik kriz olduğunu söylüyorlar. Ne dersin? Bir iş insanı olarak gerçekten de Almanya'da ekonomik kriz var mı?
Yani enflasyon gerçek, onu kesinlikle söyleyebilirim. Enflasyon var ve maliyetler artıyor, sürekli olarak artıyor. Ürün alışlarımız artıyor, eleman maliyetleri artıyor, enerjiye harcadığımız maliyetler sürekli olarak artıyor. Biz mümkün olduğu kadar bunu müşteriye yansıtmamaya çalışıyoruz.
Evet, müşterilerin büyük bir yoğunluğu galiba Türktür. Bunun haricinde Alman ve diğer ülkelerden de müşterileriniz geliyor galiba.
Evet, gerçekten çok ulusal bir market olduğunu düşünüyorum.
Hı hı.
Ürün yelpazemizi de ona göre zaten yapılandırdık. Türk, Arap, Pakistanlı, Rus müşterimiz çok. Alman müşterimiz de tabii ki var. Arnavut olsun, İranlı olsun, birçok ülkeden müşteri buraya geliyor.
Evet, Oğuzhan, genç yaşta patron oldun. Böyle bir büyük bir işletmeyi işletiyorsun. Gençlerimize nasıl bir tavsiyede bulunmak istersin?
Atasözü var, sabrın sonu selamettir. Kesinlikle öyle olduğunu düşünüyorum. Yani biz bu şubeyi açtığımızda bunu söylemekte gocunmuyorum. Gayet sakin başladık. Ama azimle, sabırla devam edince bir şeylerin olduğunu fark ediyoruz gerçekten.
Bizim marketlerin çoğu birbirine benzer. Ama biz buraya gelince değişik bir market dizaynı görüyoruz. Bu dizayn fikri kimden doğdu?
Bu dizayn fikri abimle benden doğdu. Yani ilk kez
Değişik bir dizayn yok.
değişik bir dizayn yapmak istedik. Tabii yani diğer marketçileri de kötülemek istemiyorum. Burada Hannover'de de çok güzel işler yapan, başarılı bir şekilde çalışan arkadaşlarımız var. Onlara da selam veriyorum buradan.
Yani demek istiyorsun ki her ne kadar da işletmecisi Türk marketi olduğu halde değişik bir dizayn verelim, değişik bir görünüm verelim diye öyle bir girişimden bulunduk.
Yani tabii ki müşterinin, çünkü sonuçta bizim ana odak her zaman müşterimizdir. Müşterinin de burada rahat bir şekilde alışveriş yapmasını istiyoruz. Bunu yapabilmesi için de her şeyi geniş tutmamız gerekiyor. Ürünler taze olması lazım ve dizaynda modern olması gerektiğini düşünüyorum artık bu çağda.
Kasap reyonumuz.
Evet.
Onu artık ben söylemek istemiyorum. İstersen kasap reyonunun hakkında biraz bilgi ver.
Ya kasap reyonumuzda Helal kesim tabii ki, bunu söylemeye gerek yok. Dana eti, kuzu, çok taze kuzu eti, çok taze günlük gelen.
Kuzu neden taze?
Çünkü İrlanda'dan gelmiyor, Alman kuzusu satıyoruz.
Ha, direkt yakından.
Evet, yakından geliyor, buradaki bir köyden geliyor. O yüzden tabii ki daha taze, kesinlikle öyle olduğunu düşünüyorum. Tavuğumuz var, hindi etimiz var, işte süt danamız var, kendi köfte imalatımız var.
Merhaba.
Merhaba.
Evet, siz de bu markette çalışıyorsunuz. Sizi bir tanıyalım efendim.
Ben Gaziantep'liyim aslen. Görev çağırıyor ama biraz beklesin.
Görev beklesin. Biz geldikten sonra EURO STAR gelince görev durur.
İsmim Aydın.
Evet Aydın Bey.
3 yılı aşkın süredir bu marketteyim.
Anteplisiniz.
Aslen Antepliyim, evet. Son 20 yılım Alanya'da geçti ama son 6 yıldır da buradayım.
Bu markette göreviniz ne?
Bu markette görevim regallerin düzeni, siparişler, ayrıca depoyla market içi arasındaki koordinasyonu sağlamak.
Rafları. Evet, merhaba.
Merhaba.
Seni bir tanıyalım.
Benim ismim Ayşe. Ben Bulgaristan Türküyüm. Ekmek, börek, baklava, müşteriye bakıyoruz. Böyle.
Bunu sen mi hazırladın?
Bunu ben paket yaptım.
Okey.
Hediyelik olarak.
Taze.
Taze, her gün taze baklavamız, kuru pastamız, ekmeğimiz.
Merhaba.
Evet, sizi tanıyalım.
Eda Nur Eğlenti adım. Postanede mektupları yapıyorum. Gelen büyük firmaların mektuplarını ayırıyorum. Aynı zamanda marketin işleriyle de kasaya, regale, onlara da bakıyorum. Burada büyük firmaların mektubu geliyor. Onları taahhütlü, taahhütsüz o şekilde ayırıyoruz ve onları tekrar geri gönderiyoruz.
Evet, merhaba. Sizi bir tanıyalım.
Merhabalar, adım Erkan Arslan. Max Lüning esas Europe GmbH olarak Kuzey Almanya'da faaliyet, Almanya'nın genelinde faaliyet gösteriyoruz. Ben Kuzey Almanya sorumlusuyum. Etnik pazarı, Alman ürünleri ve kendimize ait olan markasını satıyoruz. Ben de bu bölgenin satış sorumlusuyum. Etnik pazara daki amacımız, etnik pazara vermek istediğimiz ya da etnik pazardan almak istediğimiz şey, var olan Türk market müşterilerinin Türk marketlerinden bütün ihtiyaçlarını karşılamalarını sağlamak.
Çok karışık müşterimiz var yani kitle olarak. Türklerden ziyade Alman müşterimiz var, Ruslar var, Polonyalılar var, Yugoslavlar var. Çünkü biz hepsine onların ülkelerinden çeşitler de sunuyoruz. Bir sürü çeşitlerimiz var. Onlardan da memnun kalıyorlar. Burada biz de onlara ülkelerinden ürünler sunduğumuz için geliyorlar.
Evet sevgili seyirciler, şimdi kasap reyonuna girdik. Ustalarımızla konuşup onların etleri nasıl hazırladıkları hususunda bilgi alacağız. Evet, merhabalar.
Merhabalar.
Sizi tanıyalım efendim.
Ben Mehmet Ali Özbay, kasabım. Bu tezgahı ben hazırlıyorum. Sabah 6'da başlıyoruz.
6'da.
Saat 2'ye kadar bu tezgahı hazırlıyoruz. Satışımızı yapıyoruz.
Nedir? Hayvanlar size böyle tüm olarak mı geliyor? Örneğin tüm kuzu, koyun parçalıyor musun yoksa hazır mı geliyor?
Yok, hayvanlar, danalar kemiksiz geliyor. Biz hazırlıyoruz. Kemiğinden ayrılmış bir şekilde geliyor. Kuşbaşısını, bifteğini her şekilde biz hazırlıyoruz.
Markette kasap olarak çalışıyorum. O şekilde insanlara hizmet vermeye çalışıyoruz burada.
Yusuf Bey, yaş kaç? Çok genç görünüyor.
Yaş 25.
25.
Evet.
Kaç yıldan beri kasaplık yapıyorsun?
Kasaplık dede mesleği bizde. Yani küçüklükten itibaren çıraklık olarak başladık. Devam ediyoruz mesleğe.
Evet, şu anda burada köfteleri hazırladım galiba.
Evet, taze köfte yapıyoruz her gün.
Ne köftesi bu?
Bu kasap köfte.
Hı hı.
Tarifine göre ayarlıyoruz. Baharatlarını sonra tezgahımıza, müşterilerimize sunuyoruz.
Merhabalar.
Merhabalar.
Sizi tanıyalım efendim.
Ben isim Nasip Dursun. 1971 doğumluyum. Bir fiil 1989'dan beri bu işin içindeyim. Ben 3 ay önce başladım. Yeni buraya geldim. İleride işte yönetici kadrosuna talip.
Şu anda görevinde.
Şu anda işte daha bir öğrenim sürecindeyim. Ama 30 seneden fazla bu işin içinde olduğum için yani buraya adapte olmam çabuk oldu.
Merhabalar.
Merhaba.
Sizi bir tanıyalım.
Benim adım Nurcan, soyadım Samaz. Markette çalışıyorum. 3,5 yıldır çalışmaktan burada gurur duyuyorum. İşimi çok severek yapıyorum. Arkadaşlarımla da güzel anlaşıyoruz sağ olsun. Tuncer kardeş bize öğretti.
Patron nasıl? Oğuzhan nasıl?
Çok iyi. Çok merhametli, çok iyi. Biz memnunuz ondan. Allah da memnun olsun, Allah da razı olsun. İyi, Eyüp abiden. Hepsinden memnunuz. İşimizi, arkadaşlarımızı hepsini severek yapıyoruz.
Benim adım Tuncel. Yaklaşık 7 yıl önce ben Eyüp amcanın yanına başladım. Daha da yani devam ediyorum. Allah razı olsun. Yani burada müşteriye ne kadar güzellikler verirsek onlar bizim için yani daha bir şereftir.